Oy verdiniz şu anda başkanım.
Tamam. Başka diğer
Birden fazla seçebiliyorsun. Geç sonra.
açıkçası zorlanıyor insan seçim yaparken. Herkesi tebrik ediyorum. Tabii ben burada beğendiğim, en fazla beğendiğim Beşiktaş'la ilgili olan fotoğraf. Zaten onu da Hakan çekmiş. Onu da tebrik ediyorum. Ellerine sağlık. Umarım seçimlerimiz doğru olur. İnşallah Hakan, inşallah bu sene de böyle bir kupa finali gibi kupa kazandığımız bir gün yine bunun gibi güzel bir fotoğraf çekersin.